Evet, yine güzel bir günden, Ödemiş'ten herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hatice Taşkoyan ile Hobi Saatindesiniz. Bilinen bir örneği, nohut örneğini sizlere birinci, ikinci, üçüncü videolarda sırasıyla anlatıyorum. Test örgüsü üzerinde birinci videoda düz e, nohut örneğini, ikinci videoda başlaması zor, e, her zaman karıştırılan e, üçgen nohut örneğini anlattım. Bugün de sizlere aynı mantıkla çalışılan fakat bir ilmeğin içerisinden üç değil beş ilmek çıkararak birkaç sırada fazla ördüğümüz şişman nohut ya da diğer adıyla ponçik, pofidik örneğini sizlere anlatacağım. Bugün sizlere anlatacağım test örgüsüyle de mağazama bu battaniyeyi çalıştım. Yapımını da üç aşamada kanalımda anlattım. Örmek isteyenler izleyebilir. Battaniyenin yapımı sırasında alt kısımda bugünkü öğreteceğim test örgüsünü uyguladım. Üst kısımda düz örgü, kenarlarda haraşo tekniğiyle pervaz ve dört kenarda da bu şekilde püskül çalıştım. E, ve e, tekrar e, polarlardan dikmiş olduğum e, bu sevimli bebeği de üst kısma monte ettim. Renkleri üç renk ve çok uyumlu. E, muhakkak örmenizi tavsiye ederim. Test örgümüz için ben üç renk kullanıyorum. Tek renkle de ya da iki renkle de çalışabiliriz. Test örgümüz için altı nolu şişe kalın iplerle kırk ilmek atalım. kırk ilmek attığımızda yan yana altı tane iri nohutumuz ya da ponçik modelimiz olacak. Daha iyi anlaşılması için kalın ipler tercih ettim. iki şiş boyundan fazla ip ayırdıktan sonra hemen ilk ilmeğimizi atalım. kırk ilmek attım ve bağladım. Test örgümüz üzerinde biraz konuşmak gerekirse örgünün ön yönü bu kabarık olan kısım ve ters örgü olan yer ön yönü. Çevirelim.
Burası da örgümüzün arka kısmı. Aslında burası bile kullanılabilir. Burası da düz örgü. Düz örgü olarak çalıştığımız yer örgünün arkası. Ters örgü olarak kabarık olan yerde örgümüzün ön yönü. Model her zaman örgünün arkasında düz kısımda kuruluyor. dört sırada bir e, yerleri e, nohutların değişiyor. İster bu şekilde tek renkli çalışabilirsiniz ya da iki renk ile dört sırada bir renkleri değiştirebilirsiniz. Ya da biraz sonraki gibi anlatacağım şekilde üç rengi aşamalı aşamalı çalışabilirsiniz. İlmek sayımızı projelerde belirlerken altı ve katları olarak belirleyelim. Kenarda da başlangıç ve sonda ikişer kenar ilmeği bırakalım. Normal düz nohut örerken bir ilmek bırakmıştık. Fakat burada hem ilmek sayısı hem yüksekliği geniş olduğundan tek ilmek bırakırsak e, girintili çıkıntılı olacağından e, başlangıç ve sonda örneğin dışında ikişer kenar ilmeği bırakalım ve altının katları olarak başlayalım. kırk ilmek atmıştık. E, modeli kurabilmemiz için ip bizden tarafta bir sıra sıranın sonuna kadar ters örgü örelim. Burası örgünün ön yönü olacak. Sıranın sonuna kadar tersi örelim. Bir sıra çok sıkı olmayacak şekilde e, model kuracak olduğumuz için e, ters örgüyü rahat bir şekilde ördük e, ve örgünün arka yönündeyiz. Modeli kurmaya başlıyoruz. E, girişte ve sonda ikişer kenar ilmeğini yürüttükten sonra modeli kurmaya başlayalım. Kenardan iki ilmek ördük düz ve hemen yanındaki ilmekten birin içerisinden beş çıkaralım. iki, üç, dört ve beş. Bunda nohut örneğini anlatırken birin içerisinden üç çıkarıyorduk. Şimdi e, daha iri olmasını istediğimiz için birin içerisinden beş çıkardık. Ve tekrar beş çıkarınca bir ilmeğin içerisinden ipi bizden tarafa alıp bu kez de beş ilmeği toplayarak e, bir ilmek olarak keselim.
Evet ve sıkıştıralım. Tekrar ipi öbür yöne çevirip bir ilmeğin içerisinden bir çeviriyoruz. iki, öbür tarafa çevirdik. üç, bırakmadan tekrar bize çevirdik. dört, bu şekilde örerseniz daha kabarık olmakta. Öbür tarafa çevirdik. beş. Şimdi ne yapmamız gerekir? İpi bizden tarafa çeviriyoruz. Kesmeleri ipin yönü bizde olacak şekilde beş ilmeği toparlıyoruz ve bir ilmek olarak sağ şişe geçiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Bunlar önemli. Şimdi ne yapmamız gerekir? Tekrar öbür tarafa çevirip birin içerisinden beş çıkaralım. Bu mantıkla sıranın sonuna kadar bir ilmeğin içerisinden beş çıkarıp tekrar ipi bizden tarafa çevirip beş ilmeği de toparlayarak bir ilmek olarak çıkarıp keselim ve sıkıştıralım. Ve sıranın sonuna kadar bu şekilde son iki ilmek kalıncaya kadar çalışalım. Başlangıçta bir ilmeğin içerisinden beş çıkardık. Burada da sonda tam tersi beş ilmeği toparlayarak sıramızı tamamlıyoruz. Modeli kurdum. Sıranın sonuna geldim. İki kenar ilmeğinden sonra bir ilmeğin içerisinden beş çıkarmıştık. Ee, şimdi sonundaki e, bu nohut örneğini, şişman nohutu da e, toparlayarak bitirmemiz lazım. Sayımız dengelenmesi için. Yoksa e, ya eksik olur ya fazla olur. Evet, beşini kestik. Bir ilmek olarak sıkıştırdık ve ipi öbür tarafa çevirip iki kenar ilmeğini örelim. Bu şekilde bir sıra ters ördük. İlmek attıktan sonra örgünün arkasında düz örgü kısmında da modelimizi kurduk. Örgümüzü çevirelim. Bakınız hemen başladı kabarmaya. Şimdi e, üçüncü sıradayız. E, ters örüyoruz. Dördüncü sırada düz örüyoruz. Beşinci sırada ters örüyoruz. Sadece ilk başlangıca göre beş sıra oluyor. Ondan sonra dört sırada bir renkler değişecek. Şimdi e, ters, tekrar düz örgü, tekrar ters örgü örerek e, hiçbir işlem yapmadan örgümüze devam edelim. Evet, üçüncü sırayı ters örerek sıranın sonuna kadar gidelim. Burayı örerken şuna dikkat edelim. İlmeklerin yönüne göre alalım.
Burasını bu şekilde alırsak benim ilmek atışım alttan olduğu için siz de kendi ilmek atışınıza göre e, buradaki ilmekleri ayarlayabilirsiniz. Çapraşık olmaması için. Evet, sıranın sonuna kadar ters örgü olarak çalışalım. Üçüncü sıranın sonuna geldim ve ters örgüyü tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümüzün arka yönüne geçip dördüncü sıra olarak sıranın sonuna kadar düz örgü örelim. Kesme arttırma yapmadan. Ama normal küçük nohut e, örneğinde birinci videoda test örgüsünü anlatırken örneğin düzünde, e, düz örgüde örneğin arkasında modeli kurduktan sonra sadece bir sıra ters örgü örüp tekrar arkada düz örgü kısmında model kuruyoruz. Bunların sırasının fazla olmasını istediğimiz için birkaç sıra fazla örüyoruz. Sıranın sonuna kadar düz örelim. Sıranın sonuna geldim. Dördüncü sıra düz, düzü de ördükten sonra hemen çeviriyorum. Örgünün ön yönünde ve ters örgüdeyim. Sıranın sonuna kadar beşinci sıra ters örgüyü örerek öbür tarafta ikinci rengimize geçelim. Bu sırayı ters örelim. Birinci rengimiz ile e, ters sırayı da tamamladım ve örneği kurmuş olduk. Özet geçmek gerekirse kırk ilmek attık. Örneği kurmak açısından bir sıra ip bizden tarafta ters ördükten sonra örneğin arkasında düz kısımda modeli kurdum. Tekrar ters ördüm, tekrar düz ördüm ve bu sırayı ters ördüm. Artık bundan sonra ikinci rengimize geçebiliriz. İkinci renge geçmeden önceki sıraları her zaman gevşek örelim ki öbür tarafta örneği daha rahat kurabilmemiz için. Şimdi çevirdim ve diğer e, iki rengi de buraya bağlayalım. İki kenar ilmeğimiz var. Bu kenar ilmeğimizin ilkiyle bu üç ipi birlikte örelim. Bundan sonra bu üç ipi kenarda bu şekilde yürütelim.
Ve daha sonra hangi ip ile devam edeceksek ikinci kenar ilmeğini de onunla örelim ve artık örnek kurmaya başlayabiliriz. Ee, burada altta bir ilmeğin içerisinden beş çıkarmışız. Burada aynısını uygulamamak için modelin kayması açısından ipi bizden tarafa çevirip bu beş ilmeği toplayalım. Kesmeleri ip bizden tarafta beş ilmeği sağ şişe toplayıp içerisinden bir ilmek çıkarıp sıkıştıralım. Öbür tarafta pofidik görünmesi için bu önemli sıkıştırma işlemi. Şimdi altta beş ilmeği toplayıp bir ilmek olarak örmüşüz ve bunu da tekrar öbür tarafa çevirip bir ilmeğin içerisinden beş çıkaralım. Çıkarmaları da bu şekilde bir, bu ilmeği bırakmadan iki, öbür yöne çevirdik, üç, tekrar ipi bizden tarafa çevirdik, dört, öbür yöne çevirdik, beş. Bir ilmeğin içerisinden arttırmaları bu yöntemle çalışalım. Ee, hem örmüş oluyoruz, pofidik gibi görünmesini sağlamış oluyoruz. Şimdi beş ilmeği toplamamız için ne yapmamız gerekiyor? İpi bizden tarafa çevirip beş ilmeği bir şişe toplayıp birlikte kesiyoruz ve sıkıştırıyoruz. Bu kurallara sıranın sonuna kadar devam ederek ikinci rengimiz ile de bir ilmeğin içerisinden beş, beş ilmeği toplayalım. Bir ilmeğin içerisinden beş çıkararak devam edelim. İkinci rengimiz ile örgünün arkasında düz kısımda, düz örgü kısmında e, model kuruyoruz. E, son üç ilmeğe kadar e, bu şekilde modeli kurdum. Burada iki kenar ilmeğinden sonra beş ilmeği toplamıştım. Şimdi tam tersiyle bitirmem gerekir. İki kenar ilmeğinden önceki bir ilmeği içerisinden ipi öbür tarafa çevirip beş çıkararak tamamlamam lazım. iki, üç, dört ve beş. Bu kurallara uyduğunuzda hem sayınız dengeli gider, kenar ilmeklerini de unutmayalım. Saydığımızda tekrar bu kırk ilmek olduğunu göreceksiniz bu şekilde örerseniz. İkinci rengimizle modeli kurduk. Şimdi çeviriyoruz. Bir sıra ters, tekrar bir sıra düz, tekrar bir sıra ters örerek model kurduğumuz sırayla birlikte açık mavi ile dört sıra örmüş olalım.
Mavi renk ile dördüncü sıra tersi de ördükten sonra son iki kenar ilmeğini de örelim ve üçüncü rengimiz için kenardan üç rengi birlikte örerek üçüncü rengimize geçelim ve ikinci kenar ilmeği düzü de ördükten sonra şimdi bakalım ne yapmamız gerekir. Ee, burada beş ilmeği toplayıp bir ilmek olarak örmüşüz. Şimdi tam tersi birin içerisinden beş çıkaralım. üç, dört ve beş. İpi bizden tarafa çevirip beş ilmeği de keselim. Bir ilmek olarak sağ şişe çıkarıp bunu sıkıştıralım ki öbür tarafta pofidik pofidik görünsün. Tekrar ipi öbür yöne çevirip e, bakınız hemen renkler harika oldu. Soft. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ne yapmamız gerekir? İpi bizden tarafa çevirip beş ilmeği toplamamız gerekir. Evet. Sıkıştıralım. Öbür tarafa çevirdik. Birin içerisinden beş çıkaralım. Bu şekilde sıranın sonuna kadar örelim. Üçüncü rengimize geçmiş oluyoruz. Üçüncü rengimizle de modeli kurduk e, ve sıranın sonuna geldik. E, iki kenar ilmeğinden sonra bir ilmeğin içerisinden beş çıkarmıştık. Burada da tam tersi ipi bizden tarafa çevirip beş ilmeği keserek bir ilmek olarak alalım ve sağ şişe geçirelim. Sıkıştıralım. Tekrar ipi öbür yöne çevirip iki kenar ilmeğini örelim.
Evet, örgümüzün arkası burası, düz örgü kısmı, örgümüzün ön yönü burası ve ters örgü görünen kısım, kabarık kısım. Ee, şimdi e, üçüncü rengimiz ile modeli kurduktan sonra bir sıra ters, bir sıra düz ve bir sıra ters örelim. Zaman kazanmak açısından modeli kurduktan sonra üçüncü renk ipimiz ile bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters ördüm ve ilk renge tekrar geçebiliriz. Üç rengi sırasıyla çalıştık. Ee, örgümüzün arkasında ve düz örgü kısmındayız. Ee, kenar iki kenar ilmeğinin ilkini birlikte örerek üç iple başlayalım. Ördük ve hangi renk ile devam edeceksek diğerlerini bırakıyoruz ve diğer ikinci kenar ilmeğini de ördükten sonra e, bakıyoruz. iki, dört, beş, bir ilmekten beş çıkmış. İpi bizden tarafa çevirip tekrar e, ilk başladığımız ip ile e, anlattığım şekilde e, bu sırada da model kuruyoruz. Sıkıştırıyoruz ki öbür tarafta pofidik görünsün. Öbür tarafa çevirdik. Bir ilmeğin içerisinden de beş çıkaralım. bir çevirdik, iki öbür yöne çevirdik, üç çevirdik, dört ve öbür yöne çevirdik, beş. Bu şekilde beş ilmeği topluyoruz. Bir ilmeğin içinden beş çıkararak beş ilmeği topluyoruz. Ee, anlattığım alttaki model gibi bu sırayı da tamamlıyoruz. Sırasıyla üç rengi çalıştık. Tekrar birinci renk ile modeli kurduk. İki kenar ilmeğinden sonra beş ilmeği topladık. Şimdi de son üç ilmek kaldı ve başlangıçtakinin tam tersi olarak bitiriyoruz ki ilmek sayılarımız eşit olsun. Birin içerisinden beş çıkararak bu sırayı da tamamlayarak e, renk geçişlerini sizlere anlatmış oldum. Kenar iki ilmek düzü de ördükten sonra e, ben birkaç sıra daha örerek renk uyumunu sizlere göstermek istiyorum. Birkaç sıra daha çalışarak örneğin ortaya çıkmasını sağladım. Hırka ve battaniyelerde çok şık duran bu örneği çalışırken üç ipi kenarda bu şekilde yürütelim. Sizlere sırasıyla birinci videoda normal düz nohut örneğini, ikinci videoda üçgen nohut örneğini, üçüncü videoda da e, bir ilmeğin içerisinden nohut örneğinden yola çıkarak e, çalışılan beş ilmekli e, şişman nohut ya da ponçik pofidik örneğini anlatmaya çalıştım.
Test örgülerinden yola çıkarak mutlulukla öreceğiniz birçok örgüleriniz olsun. Şimdilik İzmir Ödemiş'ten hoşça kalınız, sevgiyle kalınız.